Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Övünç'le Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar.
Bugün
Ben hemen Övünç'ü çağırıyorum. Övünç yok. Övünç neredesin abicim? Kendi ana hesabına girer misin lütfen? Ana hesabına girer misin? Teşekkür ederim. Hemen önceki videomuzda arkadaşlar çok on izlenmiş galiba. Bayağı kişi izlemiş bize göre. Abone olup like atarsanız çok seviniriz ve büyümüş büyük bir YouTube kanalı olmuş oluruz. bin on kupa yapmıştım.
Arkadaşlar
Şimdi Övünç'ü hemen çağırıyorum. Çağıramıyorum. Tek hesaplaşma çünkü. Hemen çift hesaplaşma yapıyorum ve Övünç çağırıyorum. Övünç gel. Şimdi Övünç Edgar'ı seç. Bu video böyle, Edgar'ı seç.
arkadaşlar kostümü azaltmaya çalışın. Çok güzel.
Seni görmüyorlar abicim. Hadi bir Edgar'ı seçer misin?
Tamam.
Zaten bin otuz üç kupa, benim şerimde bin on kupa. Çabuk Edgar'ı seç.
Edgar nerede?
Bakalım haritaya nasılmış arkadaşlar. İyi. Gir abicim. Nasıl bir şey olmaz. Arkadaşlar Övünç Edgar ile girdi. Ben de şeyimde niye şey yaptın Övünç? bin otuz üç kupa düşse de bir şey olmuyor. Benimki de bir şey olmuyor. Ve arkadaşlar Övünç Edgar'la girdi. Ben de Shelly ile girdim. Çok heyecanlı.
Arkadaşlar kazanırsanız bir milyon like atın, imkansız.
Bir milyon like nasıl atsınlar Övünç? O kadar kimse izlemiyor ki. Ama bu video çok heyecanlı olacak. Biz hep böyle maç gireceğiz değil mi Övünç?
Evet.
Mesela Övünç Edgar olur, ben Shelly. Bu maç iyi olma oynamamız gerekiyor.
Arkadaşlar şu adamı bakın. Ben <gasps> yanlış aksesuar seçmişim. Yanlış modu.
Bir şey olmaz.
Yapışma.
Tamam tamam. Adam gelecek şimdi.
Abi ben yapışacağım yere.
Bana ne abicim? Yapışma hiçbir yere. Peki saklan burada. Adam bize gelecek ya. Övünç yapma. Bot musun? Bin kupa maçındayız. Yanıma gel, saklan burada. Evet sen oynama bırak. Niye ultini atıyorsun?
Yere saklanmak.
Arkadaşlar biz bu maçı kaybettik kesin. Çünkü Övünç... Hayır. Hop. Hiçbir şey yapma, tamam, orada bekle. Aferin sana, bir an çok korktum bir seni öldürür diye. Hayır. Atla bir şeyler yap, bir ulti bas. Tamam ben hala yaşıyorum.
Ama seni gördüler. Anam ben de oldum bile.
Onu öldüremezsin ki. O seni öldürür.
Ya ne kadar çok vuruyormuş ama. Abi yenildik kesin ama.
Kaç?
Zaten bunu ölecekti.
İkinci olduk arkadaşlar. Çok iyi. İkinci olduk.
Ee,
Bayağı iyi.
kaç kupa geldi benim?
bin kırk beş kupa oldu Övünç. Ben de bin yirmi kupa oldum. Üç üçlü hesaplaşma oynayalım mı? Sen uçmayı al Övünç.
Aldım.
Ben üçlü hesaplaşma aldım. Ya da ben zıplama değil de kendine çekme aldırsam çok iyi olur. Çünkü kendime çekip de ultimi vurursam aşırı iyi oynarız. Girdim maça. bin yirmi kupa Shelly oldu. Senin de bin kırk beş kupa Edgar oldu. Çok iyi arkadaşlar.
Arkadaşlar en sevdiğiniz karakter ne? Benim Edgar.
En sevdiğiniz karakteri yorumları yazmayı unutmayın. Ve maça devam ediyoruz.
Arkadaşlar her karakteri de söyleyebilirsiniz. Bizim için sıkıntı yok.
Evet.
Sizi çok seviyorum.
Yani gidip de Rosa deseniz de.
Ne?
Evet, bende de öyle oldu.
Ne oldu?
Oo, yanımıza usta geldi. Dön dön Övünç dön.
Adamla arkadaşlık isteği atarım.
Çok iyi. Tamam gel gel. Bak o da bize kalp attı.
<laughs> Çok seviyorum.
Tamam çok iyi.
Adam çok iyi. Biz bu maçı kazandık mı?
İnşallah abicim ağzına hayırı aç bir kere.
Bayağı iyi oynamış.
Abartma, ölecek şimdi. O kiti öldürdüm ben, çok iyi.
Nasıl?
Öldürdüm.
Kiti nasıl öldürdün?
Altı yüklü kiti öldürdüm.
Bir de pro mu?
Altı yüklü kiti öldürdüm. Şurada Leon var.
Ulan ben sana. Korkak tavuk.
Bu neden ölmüyor? Arkadaşlar çok şu an üç. Oh.
Sonra.
Tamam Övünç çok dalma.
Ben şuraya sakın. Frank Byron var abi, dikkatli ol. Alper ultin var. Sen, sen mi olmasını bekliyorsun?
Hayır. Benim de olmuyor.
Sütun dol, dolmuş ultisi.
Şu yara bandı çok iyi. üç bin can veriyor.
O, Piper'ı da öldürdüm.
Onu koltuk. Sustu adam dibe.
Ne Stu adamın dibi? beş saattir adam öldürüyorum. Stu ne yaptı ki? Lütfen ölmeyin. Stu hiçbir şey yapmıyor bu arada. Benle sen oynuyoruz şu an. Çok iyiyiz. Hadi. Helal. Bu maçta birinciyiz. Stu iyi oynuyor. Neyse de onunla gir. Herkes üç adam öldürmüş. Gir gir. Tekrar oyna. Tekrar oyna.
Asaldı.
Stu da gelsin. beş, dört, üç, iki, bir. Stu gelmedi.
Biz de iyi oynadık burada.
Evet biz daha iyi oynadık ki Stu'dan. Stu sadece çalıda bekledi. Bayağı iyi. Şu çekme çekme özelliği çok iyi.
Ben de bekliyordum ama.
Ben Meeple bir çekiyorum on altı yük.
Aa, ben de bekledim.
Evet. Şu an Övüncü'nün Edgar kaç kupa? bin elli falan. Benim de bin kırk falan galiba değil mi? Yo, benim bin otuz.
İkimizin de aynı.
Yok, seninki daha fazla. Meeple geldi şimdi yanımıza. Bence çok iyi. Ve adam göktaşı işareti uzaylı olacak. Çok iyi. Dön dön dön.
Evet. Ya sonra da arkadaş isteği atalım.
Ya gerek yok ya. Arkadaşlar bize zaten istek atacak. Daha yeni oynayan arkadaşlar da var bizi izleyen.
Sarı kızmadım abi, pardon.
Kardon. Kardon kardon.
Mipir oluyor.
<laughs> Ama dört yüklü Bibi'yi öldürdüm.
Abi Kuro. Kuro.
Övünç bir şey deneyeceğim. Hemen bir şey deniyorum.
Kuro var.
Burada birisi yok mu? Vardı sanki. Şurada. Kardon kardon. Lütfen lütfen heyecanlı. Biz maçı ele geçirmişiz ya.
Pardon.
Bu ne şey? Sanki şu an botlarla maç yapıyoruz. Öyle değil mi?
Evet.
Şu an maç çok iyi. <laughs> Nereye gideceğim Miko? Elinde sonunda öleceksin yani.
Ben
Sen mi kazanacaksın? Hop.
ya korkak tavuk El, El Primo benden kaçtı.
Oo, on, on altı yük olduk. on yedi yük olduk.
El Primo benden kaçtı.
Övünç bu ne? Shelly ile Edgar beraber olunca bu ne?
Nasıl bu?
Bu ne ya? Övünç on dokuz yüküz. yirmi yüküz.
Bu ne abi, biz yendik bu maçı.
Oo, Miko'ya tek attım. yirmi iki yük olduk. Hala devam ediyor maç.
Evet.
<laughs> Çok komik. <laughs>
Edgar sen bana ne yapacaksın?
Dislike at, dislike. Ben atamadım.
Ben de.
dokuz tane öldürmüş Meeple.
Kaç?
Meeple'a gir. bin kırk yedi bakarız.
<gasps> Mipri gitmedi.
Gir gir. Bir şey olmaz. Arkadaşlar bildiğin botlarla maç yapıyoruz. üç maçtır böyle değil mi?
Evet.
Sanki botlarla maç yapıyoruz. Edgar'la Shelly çok iyi oluyor.
Evet.
Ben de çok adam öldürüyorum. Öyle değil mi?
Ben de ama.
Sen ne öldürün? Ayakkabı da iyi de Shelly de bence en iyisi mıknatıs.
Search geldi.
Ç- kendine çekince herkes bin kupa ki.
Bin kupa.
Herkes bin kupa. Bin kupayla giriyoruz bilmiyor musun Övünç?
Evet.
Maçlar bot maçı gibi geçtiği için Övünç anlamadı. Övünç onları öldüremeyeceksin ama. Çok kötü oldu.
Nasıl?
Nasıl öldüreceksin? Shelly var. <gasps> Bu maç baya kötü arkadaşlar.
Arkadaşlar bu maç iyi geldi.
Hayır. O beni çekseydi ölüyordum. Ultisi de var.
Ben de oldum şöyle.
Çektim. O da beni çekti. Ben de ultimi attım. <laughs>
Korktum.
sekiz yüklü Spike var. Ama ben onu çeksem öldürürüm.
Kızıyorum bana şuram.
Övünç tamam bir şey var mı?
Ana.
Saklayın saklanın. iki yüküz. elli yük değiliz.
Abi o Search'ı nasıl öldüreceksin?
Ya niye atlıyorsun?
Korktum bir anda.
Abicim hiç oynayamıyorum biliyor musun? Neyse o seni öldürecek Spike. Sen öleceksin orada. Övünç öldürdü Spike'ı. Ah. Nasıl öldürdün?
Öldürdüm.
Hiper şarj ulti mi bastın?
Evet.
Gördün mü? sekiz yüklü adam öldürdüm.
İpek ulti de o kadar güçlü değil ki.
Benim de hiper şarj ultim geldi. Çok güçlü Edgar'ın hiper şarjı.
Lan olan kakacık sen neredesin?
Ne diyorsun oğlum?
Abi o kakacık Spike'ı vursana. Kaç yüksün sanki?
Tamam.
Altı yükmüşsün. Ben daha sıfır yüküm.
Abartma. Ben de çekecektim.
Gelin lan korkak tavuk.
Ah be.
Edgar oradan gelince.
Şu an çok iyi maç. Ben öleceğim.
Üçüncü olduk.
Üçüncü olduk. Eksi beş yedik. Ya niye öldünüz hepiniz?
Ya nasıl öldürüyor?
yirmi iki tane kupa geldi.
Görev de geldi bana. Bakalım efsanevi videonun hatırına efsanevi serisi. Ya Ender değil ya.
Arkadaşlar süper bir bana efsane çıksın bak videonun altı.
Olsun bir şey olmaz abicim.
Ya arkadaşlar bu oyunu bozuyor ya.
Görmüyorlar ki abicim seni. Neyse hadi gir maça. Bakalım kaç dakika olmuş. Göremiyoruz. Neyse. Hadi gir artık abicim. Senin telefonu görmüyorlar Övünç. Anla artık. Ee, Tamam şımarma. Şimdi iyi oynayacağız. Zaten iyi oynuyorduk da orada Stu'yu ben öldürüyordum. Yanlışlıkla hiper şarj ulti bastım başkasına. Sonra sen öldün. Surge öldü. Yani kaybettik.
Ya nasıl öğrenemedim onu?
İyi oynaman lazımdı Övünç.
İpercat ultini onu atsaydın.
Biraz iyi oynasan. Biraz kötü oynuyorsun. Bir şey olmaz ama. Shelly üç bin üç bin vuruyor zaten, çok güçlü. Shelly bence bin kupa yapalım senin.
Ya. Ya. Ya he he. Şu bayram bizden korkuyor ya.
Ben öldüm. sekiz yüklü adamlarla oynuyorum. Siz oynamıyorsunuz ki.
Oynuyoruz.
Aynen.
İşte adamlar geldi peşime.
Hiç oynayamıyorsunuz.
Lili adamın debisin vallahi.
Lily oynayamıyor burada.
Öldürdü bir adamı.
Tamam ben de öldürürüm. Lily olmak ben de öldürürüm abicim. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar maça. on iki yüklü adamlar var. Seni çektim. Hayır. Orada öl- öldürüyordum az kalsın Emiz'i. Lily kaçtı. Lily mi seçeyim ben ya? Lily çok kolay.
Ya.
Bilmiyorum. Şu an çok iyiyiz ama. Lily çık artık oradan.
Şu.
Öleceksin. on beş on altı yük olmuş adamlar bizim gibi. Tamam ikinci oluyor zaten. Sal Övünç, sal sal. Ya yapamayacağız ki. Baksana. Tekliyor Övünç seni. Yani arkadaşlar maçımız bitti. Maç bayağı iyiydi. Artı yedi kupa aldık. Hemen devam ediyoruz Övünç. Hemen gir, hemen gir, hemen gir, hemen gir, hemen gir. Gir hemen. Gir. Buraya basınca hızlıca giriyor.
Oldu.
Hadi. Ve arkadaşlar bu maçtan sonra tren ayları da gelecek. Ha, etkinlik geldi.
Geldi.
Hadi gir. Arkadaşlar yüz on üçüncü günümüz.
Benim
Senin yüz on altıncı. yüz on üç. Aa, savaş topuna girdik.
kaybettik bunu.
Tamam kaybetsek de bir şey olmaz. Allah'tan şeyi var. Ama iyi oynaman lazım.
Ne? Abi niye okuyorsun?
Cybersurf etkinliği de yok.
Biz yandık abi biz burada.
Yanmayız ya, bunlar kolay. Bir de övüncün iyi oynaması gerekiyor sadece.
Ben nasıl olacağım?
Hadi ultini atacaksın. Neden duvarın içinde duruyorsun? Bot musun?
Ya görün.
Arkadaşlar Övünç çok kötü oynuyor. Ah be Övünç.
Savaş topu niye seçtin sen ya?
Ben seçmedim. Kendisi seçmiş. Yalan mı söyleyeceğim sana? Övünç! Arkadaşlar Övünç çok bot bir hareket yaptı.
Ya gitme.
Kaleden çıktı. Ya bir sus Övünç. Sana bir daha çek çekmeyeceğim video bak.
Ya gidemiyorum.
Ve arkadaşlar ikinci golümüzü de yedik. Çünkü çok kötü oynuyoruz. Övünç gene duvara çarptı kafasını. Ben çıkacağım sana. üçe sıfır oynamış Övünç. Olsun. Olsun arkadaşlar. Ah! Ne oldu?
Ben biliyorum. <gasps>
Yeni yarışma geldi.
Bu ne ya?
Bilmiyoruz. S- Hesaplaşma yok galiba.
Bu nasıl bir şey?
Övünç hesaplaşma yok. Ha, varmış. Bu ne? Ben de bakayım. Bu ne?
Ya ben bunu ilk defa gördüm böyle şey.
Elmas kapmaca var. Temizlik var. Ben temizlik seçeceğim. Ana! Seç sen de bir tanesini. Bu ne?
Temizlik.
Üç tane biletimiz var. Beraber yapalım mı? Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere ve bye. Bye.
Arkadaş, aa burada oynayalım.